Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Dünya ekonomisine ve küresel piyasalara dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Bu analizin içeriğinde aslında daha genel küresel piyasalara dair altını bünyesinde barındıran, Bitcoin'i ve kripto piyasasını aynı şekilde Avrupa'da ve Amerika'da yaşananlarla birlikte Türkiye ekonomisi ve borsanın durumunu sizlerle birlikte analiz edeceğiz. Özellikle 2025'e dair beklentiler ve gelişmelerle birlikte. Şimdi bütün bunları analiz ederken esasen başlamamız gereken nokta kesinlikle Amerika tarafı olacak. Çünkü orada bildiğimiz üzere 5 Kasım'da bir seçim gerçekleşti ve bu seçimin kazananı Cumhuriyetçilerin adayı olan Donald Trump'tı. Ve Trump'ın kazanması neticesinde esasen 2025'e dair beklentiler, yapacakları vaatleri çok daha farklılaştı. Çok daha farklı bir piyasalara bize, piyasa durumuna, konjektürüne bize beklentiler içerisinde olmasına katkı sağladı. Şimdi burada Trump'ın zaferi sonrasında FED'le ilişkisine değinmek gerekir önce. Çünkü seçim sürecindeki vaatlerinden, en büyük vaatlerinden biri gümrük tarifeleri ve bu gümrük tarifelerinin getireceği ticaret savaşları olacaktı. Şimdi bunu bahsetmesinin ve vaat olarak aslında söylemesinin temel nedeni Trump'ın ilk döneminden de hatırladığımız gibi First America politikaları ve bunu bünyesinde barındıran güçlü bir dolar stratejisi. Bu çok önemli olacaktır. Çünkü gümrük tarifelerinin oluşturacağı ticaret savaşı özellikle Avrupa'yı etkileyecektir, Çin'i etkileyecektir ki zaten bildiğimiz üzere henüz daha göreve başlamamasına rağmen belli başlı demeçleri ve açıklamaları var ve bu açıklamalara göre BRICS ülkelerini %100 gümrük tarifesiyle tehdit ettiğini de biliyoruz aslında. Bu tabii ki Avrasya kıtasını ciddi şekilde etkileyecektir. Aynı şekilde Amerika ekonomisini de etkileyecek bir gelişme, bir vaat aslında. Şimdi bunu geçerken eşlik eden bir başka konu daha var. Çünkü bunu Fed'in geçtiğimiz haftaki faiz toplantısıyla bağlayacağım biraz sonra. Bir diğer önemli vaadi ise yasa dışı mültecilerin sınır dışı edilmesiydi. Şimdi bu da Amerika ekonomisini doğrudan etkileyecek bir olay. Nasıl etkileyeceğini aslında Fed'in geçtiğimiz haftalardaki faiz toplantısıyla birlikte sunmam gerekir. Çünkü ortaya çıkan belli başlı belirsizlikler var. Evet, Trump 5 Kasım'da seçildi. Ama göreve başlaması 20 Ocak tarihinde olacak. Şimdi bu süreç boyunca da aslında piyasalarda bir belirsizlik hakim.
Bu belirsizlik sadece piyasalarda ve yatırımcılarda hakim değil. Aynı zamanda FED'de ve FED tarafında da bir belirsizliğin hakim olduğunu görüyoruz ki bunun sonucuna nereden varıyoruz? Şimdi 2025 projeksiyonda FED'in özellikle geçtiğimiz haftalarda o 25 baz puan indirimine gittiği toplantıda 2025 projeksiyonda 4 faiz indirim beklentisi yerine 2'ye düşürülme durumu söz konusu beklentiler arasında ve FED cephesinde de esasen Trump'ın gelmesinde bir bekleyişi var. Çünkü az önce bahsettiğim vaatlere bağlayacağım şimdi. Yasa dışı mültecilerin sınır dışı edilmesi demek belli bir arzı düşürmek ve aynı şekilde talebi düşürmek demek. Bunun üzerindeki yani bunların enflasyona olan etkisinin bu vaadin gerçekleştirilmesiyle doğru orantılı olacak. O yüzden FED de bu konuda şu an için bir belirsizlik ve bekleyiş içerisinde. Aynı durum tabii ki gümrük tarifeleri içerisinde de geçerli. Çünkü gümrük tarifelerinin uygulanması durumunda Amerika ekonomisine nasıl bir geri dönüş sağlayacağı da Fed'in izleyip görmek isteyeceği bir senaryo arasında olacaktır. O yüzden Fed'de belirsizlik ve dediğim gibi bir bekleyiş içerisinde Trump'ın 20 Ocak'ta göreve başlaması ve bu vaatlerini gerçekleştirecek mi? Eğer gerçekleştirecekse nasıl, hangi metotlarla gerçekleştirecek? Fed'in de beklentisi bu şekildeydi. Yine o toplantıya dönecek olursak, yılın son toplantısına dönecek olursak Fed'de evet burada 25 baz puan bir faiz indirimi gelmişti. Ama buradaki esas vurucu nokta 2025 projeksiyonda 4 faiz indiriminin aksine 2 faiz indirim beklentisini Fed bu toplantıda bahsetmişti. Bu durumun piyasalara belli başlı etkisi oldu şimdi. Çok önemli etkileri oldu. Bir kere Nasdaq, S&P 500'de küresel piyasalarda, kripto piyasasında ciddi düşüşler oldu. Çünkü bunlar risk iştahı yüksek yatırım enstrümanlarıydı ve Fed'in daha az faiz indirimi yapmasını da güçlü dolar olarak algılayabiliriz ki altında da bir düşüş olmuştu. Burada özellikle ABD'nin 10 yıllık devlet tahvillerine baktığımız zaman orada da %4.521'e kadar bir yükseliş oldu. Esasen bu yılda ciddi bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz ABD 10 yıllıklarında. Ve bu durumun neticesinde dediğimiz gibi risk iştahı yüksek yatırım enstrümanları, borsalar ve altında belli başlı geri çekilmeler yaşandı. Şimdi dediğimiz gibi buradaki esas kritik nokta, çıkarılması gereken sonuç, Fed Trump'ın göreve başlamasını bekliyor. Ki vaatlerini uygulaması, uygulayıp uygulamaması ve hangi metotlarla, hangi sertliklerle, dozajı hangi oranda olacak? Fed de bunu bekliyor esasen Trump'ın icraatlarına dair. O yüzden şu an ekonomi yönetiminde bir bekleyiş var. Fed de zaten geçen haftaki o açıklamalarda da görmüştük bunu. Şimdi bir diğer Trump'ın etkisine bakacak olursak yine küresel piyasalara ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri nezdinde yaşananlara, 2025'te piyasaların daha volatiliteli olma ihtimali Trump'ın seçilmesiyle arttı esasen. Çünkü geçtiğimiz dönemlerde de benzer şekilde bir görüntü vardı. Trump'ın bildiğimiz üzere piyasalara etkisi çok büyük, borsalara etkisi çok büyük. Yani geçtiğimiz dönemlerde özellikle borsalarla alakalı yaptığı açıklamalar, sosyal medya platformlarının yaptığı paylaşımlarla bizzat borsaları desteklediğini de görmüştük. Şimdi aynı şekilde olumlu bir diğer yön ise Trump'ın seçim sürecinde de bahsettiği ve kesin olarak uygulayacağı belli başlı politikalar var. Vergi indirimleri ve teşvikleriyle birlikte piyasaya olan bir yansıması söz konusu. Bu da piyasalardaki, borsalarda işlem gören, yani Amerika Birleşik Devletleri borsalarında işlem gören büyük çaplı firmalara belli başlı kolaylıklar sağlayacak ve bunlara bilançolarında olumlu bir şekilde geri dönüş sağlayacaktır. Tabii ki borsalara da baktığımız zaman bu şirketlerin hisse senetlerine olan talebi artıracağı beklentiler arasında. Yani bu durum genel anlamda ABD borsalarında bir primlenme hareketine sebep olacaktır. Olması ihtimaller dahilindedir. Ki aynı şekilde az önce FED'le bağlantılı olarak bir konuya değinmiştik. Evet, FED 2025 projeksiyonunda 4 faiz indirimi yerine 2 faiz indirimi yapmasını beklenti arasında olduğunu belirtmişti. Ama Trump'ın Fed'e faiz indirim sürecinde konusunda bir baskı yapması da yine ihtimaller dahilinde olacaktır. Piyasaların canlanması ihtimaline dair Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi ve durumu şu an için bu şekilde. Esasen tüm dünya gibi Amerika Birleşik Devletleri de 20 Ocağı Trump'ın göreve başlamasını bekliyor. Avrupa bölgesine bakacak olursak aslında orada biraz daha sıkıntılı bir durum söz konusu. 2025'e dair de. Son çeyrekte evet ECB Avrupa Merkez Bankası faiz indirim sürecine gitmişti, başlamıştı ama şöyle bir şey vardı. Bu indirim silsilesine rağmen hala istenilen o gevşeme yaşanmadı. Bu böyle bir sıkıntı var Avrupa'da şu an. Avrupa Merkez Bankası'nın gevşeme politikalarının sonucu ekonomik rasyolarda göremedi. Yani ne demek istiyorum? Avrupa bölgesi büyüme verilerinin beklenti altında kalması faiz indirimlerine rağmen. Şimdi bu da ne demek oluyor aslında 2025'e baktığımız zaman? Evet, burada piyasanın daha fazla gevşemeye gitmesi, Avrupa bölgesinin ekonomisinin daha fazla büyüyebilmesi için faiz indiriminin devamlılığı söz konusu. Bu da ne demek oluyor? Euro'nun değer kaybetmesi anlamına gelecektir. Risk iştahı yüksek yatırım enstrümanlarında Avrupa'da daha fazla sermayenin kayması için gelecek faiz indirimlerinin Euro'nun değer kaybetmesine katkı sağlayacağı manasını buradan rahatlıkla çıkarabiliriz. Özellikle Euro dolar paritesinde 2025 yılı içerisinde bir düşüşün beklendiğini genel anlamda tüm kurumların ve bankaların raporlarında görüyoruz. Ama burada da aslında bir soru işareti var.
Bu soru işareti yine Trump tarafından. Trump Euro'nun bu kadar değer kaybetmesine müsaade edecek mi? Çünkü bu Euro'nun bu kadar değer kaybetmesi ve dolar karşısında erimesi Amerika Birleşik Devletleri ihracatına ne kadar zarar verecek? O yüzden Trump'ın Euro dolar paritesindeki tutumu da kritik bir öneme sahip olacak. Diyerekten Avrupa bölgesinin de 2025 projeksiyonu analizini, beklentini yapmış olduk. Altına geçecek olursak altını 2025 yılında neler bekliyor? Bildiğimiz üzere bu sene içerisinde ons altına ciddi bir primlenme hareketi gördük. Peki 2025 yılında bu gerçekleşecek mi? Şimdi burada iki tane elimizde beklenti var. Birincisi altının lehine olan bir beklenti. Bu da dünyada gerçekleşen kutuplaşma neticesinde ki özellikle Çin cephesinde görülen altın rezervlerinin arttırılma politikası. Yani Çin gibi dünyanın diğer kutbunda bulunan ülkeler dolar rezervlerini eritip daha çok altına bir talep oluşturuyor ve altın rezervlerini arttırıyor. Bu da baktığımız zaman altın üzerinde ciddi bir talep anlamına geliyor. Bu yüzden taleple birlikte fiyatın pahalılaşması da ons altına geçerli olacaktır. 2025 yılına dair özellikle olağanüstü olaylar dışında altını pozitif etkileyecek en temel olay bu olacaktır. Dünyadaki kutuplaşma gereği özellikle Çin bunun başını çekiyor. Dolar rezervini eritip daha çok altın rezervini arttırma politikası burada altını pozitif etkileyecek bir olay. Aynı şekilde bu politika zaten bu 2024 senesi içerisinde başladı. Bunun 2025 yılında da devam etme ihtimali dediğimiz gibi altını pozitif etkileyecek bir enstrüman, bir hadise, fiiliyat olacaktır. Ama diğer taraftan aleyhte bir durum da var. Doların daha fazla güçlü olma senaryosu dahilinde tabii ki bu faizlerle de doğru orantılı olacaktır. Fed'in politikasıyla ve Fed'in Trump'la birlikte uyumuyla alakalı bir durum. Ama doların güçlü olduğu bir senaryoda altındaki baskının daha fazla artması da gündeme gelecektir. Altında 2025 yılında bu iki beklentiler çerçevesinde değerlendirilebilir olacaktır. Zaten 2024 senesinde ons altında dediğimiz gibi ciddi bir primlenme hareketi görmüştük. 2025'te de özellikle 2025 yılında da bu iki enstrüman hadise neticesinde, gölgesinde altının performansını izliyor olacağız. Şimdi işin diğer tarafına geçelim. Bitcoin ve kripto piyasası. Bu da Trump'la doğrudan bağlantılı. Şu an tüm dünya Trump'ı bekliyor diyebiliriz. Tüm aktörler, yatırımcısından devletlerine kadar, Fed'e kadar herkes Trump'ın göreve başlamasını ve izleyeceği tutumu, politikaları, o politikaları uygulayış biçimini tüm dünya, tüm piyasa aktörleri bekliyor. Şimdi Bitcoin ve kripto piyasasına geçecek olursak, burada da Trump'tan dediğimiz gibi direkt Trump'ın seçilmesiyle doğrudan bağlantılı gelişmeler yaşandı. Özellikle yılın son çeyreğiyle.
Seçim sürecinde Trump bir BTC 2024 konferansına katılmıştı ve orada belli başlı vaatlerde bulunmuştu. Bu çok önemli. Bitcoin'i çok değerli bir proje olarak gördüğünü, stratejik rezerv, Amerika Birleşik Devletleri'nde stratejik rezerv ilan edilmesinin vaadini de vermişti bu dönemde. Seçim süreci içerisindeki bu vaatlerle birlikte zaten Bitcoin'de belli başlı primlenme hareketi görmüştük. Daha sonrasında Trump'ın seçilmesiyle birlikte de esasen bir rally hareketi başlamıştı ve Bitcoin 105 bin dolarlara kadar hareket etmişti. Şimdi Bitcoin ve kripto piyasasını zaten pek çok kez ifade ettik, anlattık, detaylarına indik. Burada da kısaca özet geçecek ve 2025'e dair beklentilerimizi bahsedecek olursak gelişmeler ışığında. Özellikle benim en önemli bulduğum Fed Başkanı Powell'ın bir açıklaması, bir demeci vardı. New York Times'ın bir konferansında bir demeç vermişti ki bu çok kritik. Bitcoin'in doların rakibi olmasının aksine altının rakibi olduğunu, altının daha spekülatif bir hali olduğunu Powell bize söylemişti. Powell'ın söylemesi neden önemli? Powell Fed Başkanı olarak birinci ağızdan konuştu ve burada da bahsettiği temel şey aslında şu sonuca çıkıyor. Mevcut konvansiyonel finans sistemine artık Bitcoin'in entegresinin daha da hızlanacağı. Çünkü Bitcoin, kripto para, özellikle Bitcoin üzerinde konuşuyorum. Evet, doların rakibi değil, alım satıma veya ticarete eşlik edilemez. Ama altın gibi spekülatif bir yatırım enstrümanı olarak finans sisteminde yer bulabilir. Bu Powell'ın demecinden, bu cümlesinden çıkarabileceğimiz sonuç bu ki bu çok önemli. Özellikle orta ve uzun vadede Bitcoin'in geleceğini anlayabilmemiz için çok önemli. Bitcoin altın gibi spekülatif bir yatırım aracı olarak finans sisteminde yerini alacaktır uzun vadede de. Powell'ın bu cümlesi bizi bu sonucu çıkarıyor. Aynı zamanda özellikle baktığımız zaman yine kripto piyasası üzerinde Trump'ın seçilmesi neticesinde bildiğimiz üzere kurumsal para girişinin de yolu açıldı. Çünkü SEC'deki değişen dengeler burada söz konusu. SEC'nin başkanı Gary Gensler, o da Trump'ın göreve başlamasıyla artık istifa edecektir. Gary Gensler özellikle kripto piyasasına karşı bir tutum sergilemekteydi ve bu yüzden kripto piyasasındaki projelerin baskı altında olduğunu gördük ve tam olarak açılım yapamadığını gördük. Bundan en çok dert yanan da Ripple'dı ki Trump'ın seçilmesiyle en fazla primlenen altcoin de Ripple'dı. O yüzden baktığımız zaman SEC'deki değişen dengelerle birlikte kurumsal paranın artık Bitcoin'lerin de neticesi diğer yanında altcoin'lere akışının gündeme gelmesi söz konusu olacaktır. Bu da Bitcoin ve kripto piyasası açısından olumlu. Bu piyasanın mevcut konvansiyonel finans sistemine entegresi için olumlu uzun vadedeki gelişmelerden olacaktır. 2025 yılında da bu gelişmeler ışığında bir performans beklenebilir. Lakin şöyle bir riskin de oluştuğunu söylemek gerekir. Evet, bu vaatler olağanüstü vaatler, ancak Trump 20 Ocak'ta göreve başladıktan sonra özellikle stratejik rezerv konusunda Bitcoin'de kendi yetkisini kullanması gerekecektir. Eğer ki kendi yetkisini kullanmazsa ve bu konuyu kongreye yollarsa kongrede uzayacak bir süreç gündeme gelecektir. Bu sürecin uzaması da Bitcoin'de biraz daha geri çekilmeleri bünyesinde barındıracaktır ve en azından kısa veyahut orta vadede birazcık daha geri çekilme ve olumsuzluğun Bitcoin ve kripto piyasasında barındırılması gündeme gelecektir. Türkiye ekonomisine ve özellikle 2025 beklentilerine dair analizimizi yapacak olursak önce bir zemin kurmak adına 2024 senesi Türkiye için nasıl geçti? Bunu iyi anlamlandırabilmek önemli olacaktır. Çünkü 2024 yılında özellikle baktığımız zaman Türkiye'deki ana politika, ekonomi idarecileri ve merkez bankalarının hedef olarak belirlediği parasal sıkılaşmayı sağlamak, iç talepteki dengelenmeyi tesis etmek ve Türk lirasındaki reel değerlenmeyi sağlamaktı. Bunu hangi amaç başlığında yapıyorlardı? Enflasyonla mücadele. Türkiye 2024 yılında enflasyonla mücadele etmekle geçti. Bunun da belli başlı etkenleri vardı. Yüksek faiz oranlarını gördük mesela, pozitif reel faiz. Enflasyonun üzerinde açıklanan faiz oranları vardı. Peki bu finansal anlamda nelere sebep oldu? Ekonomik anlamda nelere sebep oldu? Ekonomik anlamdaki sebeplerine değinecek olursak öncelikle şunu bilmemiz lazım. Türkiye iki çeyrektir ekonomisinin küçüldüğünü görüyoruz. Bu resesyona işarettir. İki çeyrektir Türkiye ekonomisi küçülmeye, daralmaya doğru gidiyor. Bu yüksek faizin, pozitif reel faizin bir çıktısı olarak karşımıza geçiyor. Finansal olarak bakacak olursak ise 2024 senesindeki zaten enstrümanların, yatırım enstrümanlarının geneline baktığımız zaman genellikle faiz getirisi sunan para piyasası araçları, mevduat araçları daha popüler olduğu, oraya fon akışının daha fazla yoğun olduğunu gördük. Bu para nereden geldi peki baktığımız zaman? Özellikle sermaye piyasalarından çıkış yaşandı. Yani Borsa İstanbul'a baktığımız zaman Borsa İstanbul ana endeksi BIST 100'ün performansına bakacak olursak bu sene %30'un hemen üzerinde getiriyle tamamladı. Lakin hisse senedi bazlı baktığımız zaman özellikle bazı sektörlerde derin düşüşler de görüldü. Yani 2024 yılı finansal açıdan Türkiye için para piyasası araçlarının faiz getirisi sunan enstrümanların revaçta olduğu bir dönemdi. Ekonominin yavaşladığını söyledik. Şirket bilançolarına yansıyan görüntüler vardı yüksek faizin maliyetler açısından ve bu da kesinlikle baktığımız zaman dediğimiz gibi borsa için olumsuz bir yılda esasen baktığımız zaman en azından geçtiğimiz senelere göre, çünkü geçtiğimiz senelerdeki yapı biraz daha farklıydı. Enflasyonist bir yapı vardı ve hatta enflasyon artarken faizin daha fazla düştüğünü gördük ve negatif reel faizin, yani faizle enflasyon makasının aşağı doğru ciddi bir şekilde marj açtığını görmüş olduk. Peki 2025 yılında neler olacak ona değinecek olursak. Buna da değinmek için özellikle son haftalarda, yani yılın son PPK'sından itibaren faiz indirim sürecine başladığımızı iyi anlamak gerekir. Bu çok önemli. Türkiye artık resmen faiz indirimine başladı ve 2024 senesi içerisinde 8 ay üst üste sabit tutulan %50 politika faizi 250 baz puanla %47,5'e indirildi. Ve özellikle baktığımız zaman zaten 2025 projeksiyonda bir faiz indirim süreci beklentisi söz konusu. Şimdi bu beklentiyi şöyle eleştirebiliriz, değerlendirebiliriz. Yani faiz indirim sürecine erken girilmesi veyahut geç girilmesiyle dair bir eleştiri yok. Çünkü buradaki temel şey algı. Her zaman ifade ettiğimiz gibi merkez bankalarının en önemli görevi, ekonomi idarecilerinin en önemli görevlerinden biri de piyasa aktörlerine sunduğu iletişim olacaktır. Burada iletişimin de sağlıklı yürütüldüğünü aslında bilmek gerekir. Çünkü gördüğümüz netice itibariyle bu 2025 yılına dair verilen temel mesaj yine aynı şekilde 2024 yılına benzer nitelikte. Bu mesajlar neydi? Parasal sıkılaşmayı koruyabilmek, iç talepte dengelenme oluşturabilmek ve Türk lirasındaki reel değerlenmeyi sağlamak. Bunun için pozitif reel faizin hala süreceğini ekonomi idarecileri tarafından 2025 projeksiyonunda net bir şekilde görüyoruz. Ki zaten şöyle bir şey de var. Özellikle 2025'in ilk yarısı itibariyle bu son 2024'ün son çeyreklerinde gördüğümüz sıkı politikanın baz etkisini, gecikmiş etkisini zaten hissedeceğiz. Bununla birlikte faizler düşmeye devam edecek ve aynı şekilde enflasyonun da düştüğünü zaten göreceğiz. Bu para politikalarının gecikmeli etkisinden dolayı. Aynı şekilde 2025 yılında artık para politikası kurulunun 8 toplantı düzenleyeceğini biliyoruz. Merkez Bankası bunu açıklamıştı geçtiğimiz haftalarda. 8 ay boyunca ki bu 8 toplantının 8'inde de esasen bir indirim beklentisinin olduğunu da belirtmek gerekir. Ama şunu iyi anlamlandırmak gerekir. Evet, Türkiye faiz indirim sürecine başladı. Ancak faiz indirim süreci parasal gevşeme amacıyla başlatılmadı. Şimdi algıda Merkez Bankası'nın ve ekonomi yöneticilerinin verdiği mesaj bu piyasa aktörlerine, biz piyasa aktörlerine. Ama şöyle bir şey olabilir. Tabii ki bunu eleştirenler, buna muhalefet edenler olabilir. Onları da makul karşılamak gerekir. Çünkü geçtiğimiz dönem öyle irrasyonel bir dönemdi ki onun algısı hala hafızalarda. O yüzden bu faiz indirimini hala bir gevşeme olarak veyahut geçtiğimiz o dönemdeki politikalara dönüş olarak anlamlandırmak, evet, bir eleştiri olarak kabul edilebilir.
Ama bu tehlikeyi, bu riski diyelim ekonomi yöneticilerinin aldığını görüyoruz. Şunu da bilmek lazım, tekrardan ifade etmem gerekirse. Evet, 2025 yılında bir faiz indirim süreci var. Faizin özellikle her toplantıda 100 ila 250 baz puan arasında indirilmesi bekleniyor. Yani sene sonunda yine enflasyonun üstünde kalacak kadar %30 ila 35 arasında bir politika faizi öngörülmekte şu an raporlara bakıldığında. Ama dediğim gibi buradaki en kritik vurucu nokta pozitif reel faizin hala muhafaza ediliyor olması. Faizle ilgili değinilmesi gereken iki önemli husus daha var. O zaman niye faiz indirimine gidildi? Tekrardan eski politikalara geri dönülecek mi? Az önce de ifade ettiğim gibi esasen pozitif reel faiz korunacak. Peki faizler o zaman neden indirilmeye başlandı? Ve bu indirim takvimsel mi yoksa veri bazlı mı? Buna değinmek gerekir. Öncelikle Merkez Bankası'nın ve ekonomi idarecilerinin belirttiğine göre bu takvimsel değil. Tamamıyla verilere göre. Çünkü eğer ki metinlerde yazan bu, eğer ki parasal sıkılaşmaya aksi bir yönde veri akışı geldiği zaman para politikası araçlarının hala net bir şekilde kullanılacağı yönünde. Bu önemli. O yüzden bu indirimin takvimsel olmadığını, tam tersine veri bazlı olduğunu tek ve önemli kaynağımız, güvenebileceğimiz tek kaynak Merkez Bankası ve ekonomi yöneticileri tarafından belirtilen hususu bu şekilde açıklaması. Peki dediğim gibi faiz neden indirilmeye başlandı? Şöyle bir durum vardır. Pozitif reel faiz ki %50 faiz bizde ciddi bir oran aslında. Dünyadaki en yüksek faiz oranına sahip ülkelerden biriyiz. Ve bu faiz artık belli bir süre geçtikçe enflasyonist bir hal almaya başlayacaktır. Neden? Direkt çekirdek enflasyonu yansıyacak versiyonu şu şekilde detaya kavuşturacak olursam, birincisi artık maliyetlere yansıyacaktır. Yüksek faiz maliyetlere yansıdığından işin sonucunda çıktısı da fiyatlara yansıyacaktır. Bir fiyat artışına, bir enflasyona sebep olacaktır. Bunun dışında yüksek faiz ortamında maliyetler yine aynı şekilde yüksek olduğu için, borçlanma zor olduğu için arz çıktısının biraz daha kısık kalacağı, biraz daha negatif olarak ayrışacağı gündeme gelecektir. Yani arz çoğunluğu sağlanmazsa da dediğimiz gibi burada tekrardan bir fiyat artışı olabilir. Bu da yine aynı şekilde enflasyonda bir artışa sebep olabilir. Yani yüksek faizin, pozitif reel faizin özellikle enflasyonla makası çok yukarıda olan, marjı yukarıda olan pozitif reel faizin uzun süre kalması enflasyonist bir hal alacağından Türkiye şu an için özellikle 2024'ün son PPK'sında ve 2025'te 8 toplantıda sürecek bir faiz indirim sürecine girdi. Dediğim gibi buradaki tek tehlike algı.
Tamamıyla algısal. Çünkü hala geçtiğimiz irrasyonel dönemin izleri hafızalarda unutulmadı. O yüzden şu an bu politikayı eleştirenler buradan eleştiriyor. Yani bunun hala izi hafızalarımızda, biz de biliyoruz nasıl enflasyonist dönemlerden geçtiğimizi, negatif reel faizin çok uzun süre nasıl piyasada kaldığını ve piyasada bu para arzını nasıl çoğunlaştırdığını hepimiz biliyoruz. Sadece algısal açıdan bir problemin olduğunu belirtebilirim. Kura bakacak olursak özellikle Türk lirasındaki reel değerlenmeyi sürekli zaten söylemiştim, bahsetmiştim. 2024 senesi içerisinde sepet kura, dolara veya euroya baktığımız zaman, bu paritelere baktığımız zaman enflasyonun altında bir artış oranı söz konusuydu. Ki zaten hepimiz biliyoruz, serbest bir kur rejimine sahip değiliz ki bu şu demek değildir. Herkes buraya çıkıyor ama dolar sadece yukarı yönlü giderken o talebi baskılamak için kullanılmadı kontrollü kur rejimi. Sadece dolar yukarı yönlü çıkmasın diye baskılanmadı. Aynı zamanda 2024 senesi içerisinde gördüğümüz gibi aslında dolar piyasaya göre aşağı doğru dönecekken alımlarla birlikte tutuldu. Yani bunu unutmamak lazım. Sadece tek taraflı bir baskılanma, bir kontrol söz konusu değildi. Eleştirenlerin sadece tek taraflı bakmasına da zaten anlam veremiyorum. Ama dolar aşağı yönlü hareketlere de korundu ve muhafaza edildi. Oradan bir tepkiyle karşılaştı. Dediğimiz gibi zaten Türk lirasının reel değerlenmesini sağlayan zemin de buydu. Dolar ve euro sepet kur enflasyonun altında bir getiriye sahip oldu. Ki zaten Cuma günü, bu hafta Cuma günü Aralık ayının enflasyon verileri açıklanacak. Yıllık enflasyon açıklanacak. Yuvarlak olarak yaklaşık %45'lik bir yıllık enflasyon beklentisi var. Buna baktığımız zaman dediğimiz gibi kurlarda biraz daha enflasyon altı bir getiri gündemdeydi. Türk lirası da böyle değerlendi. Peki 2025 yılında bu böyle mi devam edecek? Evet. Merkez Bankası ve ekonomi idarecilerin söylediğine göre Türk lirasındaki reel değerlenme 2025 yılında devam edecek. Bundan çıkarılacak sonuç şu olacak. Dolar ve euro enflasyonun altında artmaya devam edecek kontrollü bir şekilde, kontrollü bir kur rejimiyle. Kuru da bu şekilde, dövizi de bu şekilde halletmiş olduk. Türkiye ekonomisi de durum bu şekilde. İşin borsa tarafına bakacak olursak, borsa evet 2024 senesi biraz zor bir seneydi ama ona rağmen %30'un üzerinde bir getiri elde ettiğini gördük. Borsa İstanbul ana endeksi BIST 100'ün. Hisse bazlı, sektör bazlı evet ciddi düşüşler söz konusuydu. Lakin 2025 yılında borsa için faiz indirim süreciyle birlikte biraz daha, yani 2024 senesine göre daha pozitif bir durumun beklenmesi gündeme gelebilir. Lakin bunun bir aması var. Çünkü asla şunu beklememiz lazım. Dediğim gibi algı işte burada ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz dönemlerdeki gibi parabolik enflasyonist ralliler Bunlar şu an için beklenecek dönemde değil. Çünkü Türkiye parasal gevşemede değil. Türkiye hala parasal sıkılaşma uygulamasını sürdürmekte ve buna yönelik hamlelerle birlikte hala pozitif reel faizin korunması, muhafaza edilmesi de yatırım enstrümanlarını, sermaye piyasası araçlarını ve para piyasası araçlarını doğrudan etkileyecek bir konu olacaktır. Şirketler evet faizin biraz daha düşmesiyle borçlanmaya başlayacak. Bilançolarda en azından bu seneye göre, 2024 senesine göre daha pozitif hareketler görülebilir. Ama dediğimiz gibi borsada asla şu algıya kapılmamak gerekir. Geçtiğimiz dönemlerdeki gibi bir rally oluşumunun şu an için ekonomi politikaları ve para politikalarıyla birlikte mevcut, mümkün olmadığı en azından ihtimaller dahilinde, bunu da unutmamak lazım diyerekten bütünüyle analizimizin sonuna gelelim. 2024 yılının nasıl geçtiğini biraz bahsettik ama çoğunlukla 2025 yılında neler bekliyoruz? Dünyayı neler bekliyor? Piyasaları neler bekliyor? Bunu Amerika üzerinde konuştuk özellikle. Daha sonrasında Avrupa'ya baktık. Altına, kriptoya ve en sonunda Türkiye ekonomisini inceledik ve Türkiye ekonomisinin analizini yaptık. Borsa üzerinde yine aynı şekilde analizini yaptık. Burada baktığımız zaman ortaya çıkan sonuç şu: 2025 küresel piyasalar açısından volatiliteli olacaktır. Gündemi yoğun olacaktır. 2024'e göre daha iyi, güvenli, huzurlu piyasalar olmasını buradan temenni ederek izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dünya ekonomisine ve küresel piyasalara dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten her zaman da ifade ettiğim gibi hepinize başarılar.